Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta birazcık nani kasacağız arkadaşlar. Az önce biraz şaşırdım, daha yeni Mo'yu açıyorum diye. Aynen, bayağıdır Brawl Stars oynamadığım için olabilir. Neyse. Arkadaşlar, bugün nani kasacağız sizlerle birlikte. İşte dükkanda böyle şeyler var. Bunlar ne? Ben bunu hiç almakla uğraşmayacağım abi. Hiç gerek yok. Aa, bunu da veriyor. Tamam, bunları alırım. Ama ben onu almak için bunları da almam lazım. Ama hiç gerek yok yani. Ne diyorsa bütün dünya alıyor bunu. O sırada bütün dünyada tek ben alırken. Öf öf, anladık anladık. Yeni sprey varmış. Tamam, Nani'ye 9 seviye yapabiliyor muyuz? Aga be. Neyse. Arkadaşlar, ilk tek hesaplaşma maçımıza giriyoruz. Arkadaşlar, neredeyse 6-7 kere kardeşim gelip abi dedi, abi dedi, abi dedi, abi dedi. O yüzden videoyu durdurmam gerekti bayağı bir şekilde. Yani baştan başlatmam gerekti. Allah, hayır hayır hayır. Sağ ol. Neyse. Şu anda duyuyorum onu, beni şikayet ediyor arkadaşlar. Hayır. Hop. Vallahi hayır hayır hayır. <gasps> Abi şu anda kötü bir şey oldu ama neyse. Bakın, bunda kesinlikle birinci olacağım. Birinci olmazsam bilgisayarı parçalayacağım. Ayağımın altında bilgisayar var. Ya birinci ya ikinci olacağım. Yoksa bilgisayar hayatına son verecek. Şu an bilgisayar bana diyor ki ben ne yaptım? <laughs> Ben hemen dalmayacağım. Hele bele hiç dalmayacağım. Ben sana dalmak istemiyorum. Anne sen orada bel bana beleş yük kırdırmamı sağladı. Bak git oğlum, git lan git. Evet abi, bilgisayara vuruyorum şu anda 2-3. Sinirim bozuldu abi şu anda. Bilgisayar değil, duvara tekme attım. Sinirim bozuldu abi. Şimdi net birinci olacağım abi. Birinci olmazsam şu anda telefonu yere de havadan böyle bırakacağım abi. Kesinlikle. Vallahi de bırakacağım. Kesinlikle birinci olmam lazım. Çok güçlü şeyler çıksa da ben bu maçta birinci olacağım. Yoksa şilke var, Brawl Stars şikayet edeceğim. 7 kademe savaşçıyla birinci olamamak dünyanın en saçma şeyi herhalde. Ya da ben kötü oynuyorum. Hayır, ben Max Eden Pro'su.
Zaten tek nani ben varım. Aa Stu, sanki beni yeneceksin. Gel kuzum. Gel yavrucuğum. Gel ölümüne gel. Şimdi abi. Orada Hank var. Gel bakalım Hank abi. Bunların arasında götürmek çok zor. Heh. Ben ultim basarım diye düşünmüştüm ama sonra Hank abi biraz korktuğumdan dolayı. Ben şöyle ortaya bir tane atsam. <gasps> Leon'la mı kaldık hesaplaşmaya? Ağlayacağım şu anda. Abi Leon kesinlikle ortada, o yüzden korkuyorum. Şöyle tur atayım iki. Aa, oradaymış. Hadi. Hehehe. Biz bir tek onu sana atar mıyız? Yanına ışınlanırız. Yahu birinci oldum. Telefonu bırakmayacağım aşağı. Yoksa telefon hayatını kaybederdi. Şimdi ikinci maçımızdayız arkadaşlar. Aa, Moe'nin üstünde şey var. Aa, ben Brawl Stars'ı güncellemedim değil mi? Şu an ben Brawl Stars'ı güncellenmemiş halinde oynuyorum. Güncel... Aa, Dani mi? Oğlum, oyunun yapımcısıyla karşı karşıya oynadım. Dani çıktı karşıma. Oyunun yapımcısını nasıl yeneyim ben? Neyse. Abi ben şu an Brawl Stars'ın hangi sürümünde oynuyorum belli bile değil. Ay, hangi şeyinde oynuyorum. Kenji varsa şurada bir yerde Kenji varsa doğru sürümdeyim. Ama abi girince Moe çıkmıyordu ki karşımıza. Başka bir karakter. Kenji çıkıyordu. Niye Moe çıkıyor hala? Kardeşim niye burada Moe var? Abi hepinizden özür dilerim Brawl Stars'ın önceki yılını gösterdiğimden dolayı. Orada sushi yapan abimiz yok olmayacak mıydı? Kıymadım sana. Çünkü kıysaydım kıyma olurdun. Sağ ol bana Spike yük kırdığın için. Allah! Hayır. Oy! Fake fake fake. Fake'e gel. Fake'e gel. Hayır, fake'e gelme. Fake'e gelme. Fake'e gelme. Fake'e gelme. Fake'e gelme. Nasıl? Ağlıyor bir de ağlak pislik ya. Sinirim bozuldu.
Oha, bayağı altın falan var. Abi bana bu aralar bir tane bile efsanevi yazmıyor. Şimdi dört parmak basıyorum, destansı yazdı. Şimdi abi gel bakalım, Nani'ye 9 seviye yaptıralım. Abi Nani'yi daha bir 2-3 gün oldu çıkartalı. Çok oldu ama ikinci, üçüncü oynayışım. Bir de ben bayağıdır Brawl Stars bile oynamıyorum. Bilgisayar oynuyorum çünkü. <laughs> Tamam. Devam edelim mi? Bir dakika, dakikamız kaç olmuş? 6 dakika olmuş. Tamam, soygun oynayacağım ben. Soyup kullanalım. Ama ben nani kasacağım. O yüzden devam edelim. Bundan sonra da görev kasma diye bir video atabilirim arkadaşlar. Bu aralar YouTube kanalımı çok önemsemedim. Yani neden önemsemedim? Önemsemedim değil de yani yapacak zaman bulamadım. Brawl Stars'a girmedim bile. Daha çok bilgisayar oynadım. O yüzden. Mortis Song Tutorial. Mortis. Mortis. Hayır hayır hayır. Hadi. Aa, orada ultimi alsaydım kaçma şansım olabilirdi bu arada. Şşt. Taktik bende. Çitanyanisi. İnananisi. Çitanyanisi. Abi ya. Bombamı koysaydım daha çok can götürecektim ihtimalle. Hayır hayır hayır. Git git. Abi git. Hayır. Git. Ah! Net yenildik ki biz şu anda. Net yenildik. Ya oğlum akılsız Mortis. Ulti atsaydın ya orada. Neyse. -2 mi? -2 veriyorsan gel şimdi gel. Nerede? De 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 de. -2 mi veriyorsun? Gel şimdi. El Primo ile aldım ben seni. Büyük ihtimalle alamadım ama 23 kadem olması bir diki like. Abi nani kasıyorum ama şu an sinirimden El Primo ile girdim. Ve karşısı full altın. Oha! <laughs> Karşısı hiçbir şey. Daha hiç kasmamış bile. Bronz bile değil.
Orada Beri abimiz var. El Primo olarak. Acaba keşke El Primo'yu şeyle yukarı atabilseydik. Yakın. Alır. Hayır abi. Hayır abi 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 abi. Abi ben Suriye. Hayır ya. El Primo song tutorial. El Primo. Man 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 diyala diyala man. Man man diyala. Bank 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 bank. Du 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 du. Ah, oyunum kastı. Şimdi Beri sen oraya git ve üstüme atla. Çok kötü. Beri bak bana ateş edersen döverim seni. Hayır hayır Beri. Beri ikimizi de alıyor. Aga be. Neyse şimdi bak. Kesinlikle yendik. Net yendik şu anda. Net yendik abi. Net yendik. Hayır ben ultimi asla harcamayacağım. Gelme. Ben şu yandan sıyırabilir miyim? Edgar onu alamazsan. Ben gidiyorum abi. Siz kalenin canını istediğiniz kadar götürün. Ben gidiyorum. Lan oğlum! Ya niye hiper şarj bastın sen? Ben hiper şarj basacaktım orada. Gıcık ya. Neyse biz Nani kasmaya devam edelim. Nani neredesin? Neyi de kasalım Nani? Bir de burası birazcık değişmiş sanki. Yeni sezon mu? Aha doldu. Alalım. Çak. Şimdi ben Nani'yi 10 seviye yapacağım kesinlikle. Aynen öyle. Hayır yapamayacağım. Nerede? 1000 altın başka nerede var? 14. Ben görev kasacağım abi. Değişti ya da değişmedi. Ben Nani kasmaya devam. Ah! Ya hayır elmas kap. Ay soyguna girdim. Abi ya. <laughs> Ağlayacağım şu anda. Niye soyguna giriyorum? Neyse Rosa efsane ay elmasmış belki yeneriz. Çitaya disa. Kalkma evladım otur sıf. Bay bay. Çitaya. Ah! Hayatımın sonundayım. Hadi gel lan şimdi gel. Abi Nani'nin hiper şarjı çok iyi bence. Nani son tutorial Nani. Abi ben Nani ile iyi nişancıymışım he. Ama kötü oynuyorum.
Of of abi, ben orada nasıl denk getirdim onu kaleye? Çok minik bir ihtimalle kaleye değdi. Kalenin hiç canı gitmeden bugün oyunu bitireceğiz arkadaşlar. Ay, oyunu bitireceğiz. Minecraft oynuyorum o kadar zamandır. Oyunu bitireceğiz diyorum. Hayır. <gasps> Nasıl ya, tam ışınlandığımda aga be, ışınlansaydım çok iyi olurdu. Işınlansaydım Kayla sürpriz. Ay, Karla. <gasps> Uy! Abi nasıl vuramadım? Nerede? Ha, attım. <laughs> Hayır, kalemizin bir canı gidecek. Bugün challenge atıyorduk. Aa, yanlış. Hayır, kalemizin canı gidiyor. Kalemizin canını giden o da gider. Canını götüren. Tita Yanisa. Ya nasıl olur? 200 canı kaldı abi. Sinirim bozuldu. Of! Tam 2 saniye kala yaptım. Oradan oraya kadar götürdüm. Keşke bir canı olsaydı kalenin o zaman. Hadi efsanevi yaz. Çok iyi. Efsaneviden 50 altın çıktı. Düşünsene öyle bir şey oluyor. Efsanevi yazıyor ama sana 50 altın geliyor. Hadi Mo, açacağım seni. Ya değiştirebiliyor muyum? Abi şimdi Kenji mi Mo mu? Bence Kenji abi. Al, elmasla alıyorum ben. Transfer ediyorum. Bırakıyorum. Bıraktım. O çok az kaldı açmama. Hadi Kenji, açacağım seni. Ve Kenji açıyorum arkadaşlar. Kenji'm oldu. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Kenji kastım ne? Abi efsanevi açtım. Efsanevi gene efsanevi. Neyse, hepinize diyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bu videonun bir videonun daha sonuna geldik. Kenji açarak bitirdik bu videoyu da. Bay bay.